Amsterdam'da kırmızıyla sarının birleştiği tarih kokan bir gece. Galatasaray Avrupa'da fırtına gibi esmeye devam ediyor. Ajax deplasmanındaki baskılı oyun, üç puan ve Osimhen'in üç golü. Bu bir galibiyetten öte, Şampiyonlar Ligi sahnesinde açık bir güç gösterisiydi. Bu videomuzda Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi yolculuğundaki son durumu, kalan maçların olası senaryolarını, puan tablosundaki ihtimalleri ve muhtemel gelir tablosunu konuşacağız. Haydi başlayalım. Grup aşamasının yarısı geride kaldı. İlk dört maç, üç galibiyet, toplam dokuz puan. Sarı Kırmızılılar bu dört maçta sekiz gol atarken kalesinde sadece altı gol gördü. Galatasaray şu an genel sıralamada dokuzuncu sırada. Paris, Newcastle, Real Madrid ve Liverpool'la aynı puanda. Sadece puanıyla değil, oyunuyla da Avrupa'ya mesaj gönderiyor. Lemina, Torreira, Yunus, Barış, İlkay. Kusursuz bir uyum. Ama biri var ki ayrı bir parantez açmak gerekiyor. Victor Osimhen. Oynadığı üç maçta altı gol. Üstelik takım oyununa da katkısı çok yüksek. Şu an Haaland, Mbappe, Kane gibi yıldızların önünde gol krallığında zirvede. Ayrıca bir parantezde taraftara. İlk dakikadan son düdüğe kadar bitmeyen bir destek. Top rakibe geçtiğinde kulakları sağır eden uğultu ve oyunun her anında takımın yanında olan Galatasaray taraftarı. Bu hikayenin başrol ortaklarından biri. Peki kalan maçlarda tablo nasıl şekillenir? Gruplardan çıkma senaryoları, olası puan hesapları ve Şampiyonlar Ligi gelir potansiyeli ne kadar? İlk rakip Saint-Gilloise. Şu ana kadar dört maçta bir galibiyet, üç mağlubiyet aldı ve genel sıralamada yirmi sekizinci sıradalar. Ama Belçika Ligi'nde hala lider durumdalar. Mağlup oldukları takımlar Newcastle, Inter ve Atletico Madrid. Tek galibiyetlerini ise P S V deplasmanında aldılar. Kalan maçları sırasıyla Galatasaray, Marsilya, Bayern Münih ve Atalanta. Ülke puanı hesabı takımların üst tura çıkabilmeleri için almaları gereken puan konusunda bize iyi bir referans sunuyor. Biz de analizimizde bunu baz alacağız. Yapılan hesaplara göre takımların ilk yirmi dörde kalmak için yaklaşık dokuz puana ihtiyaçları var. Bu da Saint-Gilloise'ın kalan fikstürde altı puana ihtiyaç duyması demek. Bayern deplasmanında şansları düşük olduğu için Galatasaray deplasmanından puan çıkarmak isteyeceklerdir. Ama Galatasaray taraftarıyla birleştiğinde Avrupa'daki her takım için zorlu bir deplasmana dönüşüyor. Bu maçta alınacak üç puan ise hikayeyi bambaşka bir seviyeye taşır. Artık hedef sadece ilk yirmi dört değil, ilk sekiz. Sonraki durak Monaco. dört maçta bir galibiyet, iki beraberlik, bir mağlubiyet ile beş puandalar ve genel sıralamada on dokuzuncu sıradalar. Grup aşamasında kötü başladılar. Bruges deplasmanında ağır bir mağlubiyet aldılar. Ama sonra toparlandılar. City ve Tottenham maçlarında birer puan. Bodo Glimt deplasmanında ise çok değerli bir üç puan aldılar.
Bunu da yeni hocaları eski Saint-Gilloise teknik direktörü Sebastian Pocognoli ile başardılar. Monaco'nun hedefi net. İlk yirmi dörde kalmak ve burada iyi bir konum almak. Real Madrid deplasmanı onlar için hedef maç olmayacaktır. Ve bunun için Pafos, Galatasaray ve Juventus maçlarından toplam yedi puan hedefleyeceklerdir. Burada yükselen Monaco grafiğini düşündüğümüzde bir puan iki tarafı da üzmeyebilir. Üçüncü rakip Sami Yen'de Atletico Madrid. dört maçta iki galibiyet, iki mağlubiyet, altı puan. Deplasmanda Liverpool ve Arsenal'e kaybettiler. Evlerinde Frankfurt ve Saint-Gilloise'ı yendiler. Genel sıralamada on yedinci, La Liga'da dördüncü sıradalar. Galatasaray maçı öncesi Inter'i ağırlayacaklar. Ardından P S V deplasmana gidecekler. Ve son maçlarını içeride Bodo ile oynayacaklar. Bu üç maçtan sekiz dokuz puan çıkarabilirlerse ilk sekiz kapısı açılacak. Galatasaray'ın da bu maça kadar ulaşacağı yaklaşık on üç puan iki takımı doğrudan rakip haline getiriyor. Bu yüzden Sami Yen'de tek bir hedef olacak. Galibiyet. Çünkü o üç puan Galatasaray'ı büyük ihtimalle ilk sekiz içine taşıyacak. Ve final. Etihad deplasmanında Manchester City. City dört maçta üç galibiyet, bir beraberlikle on puan topladı. Ve şu an genel sıralamada dördüncü sırada. Premier Lig'de ise lider Arsenal'in hemen arkasında ikinci sıradalar. Galatasaray maçından önce Leverkusen, ardından Real Madrid ve Bodo Glimt maçlarına çıkacaklar. Bu üç maçtan yedi puan almaları halinde grup aşamasını ilk sekiz içinde bitirmeleri garanti gibi. Yani Galatasaray maçına işini bitirmiş, rotasyonlu bir kadroyla çıkabilirler. Üstelik fikstürleri de yoğun. Galatasaray maçından dört gün önce Wolves'u ağırlayacaklar. üç gün sonra ise Tottenham deplasmanına çıkacaklar. Bu tempoda bir puan bile Galatasaray için gayet gerçekçi. Bu dört maç Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi kaderini belirleyecek. Saint-Gilloise'da kazanılacak üç puan, Monaco'dan alınacak bir puan ve Atletico maçında gelecek büyük bir akşam. Galatasaray'ı sadece gruptan çıkarmakla kalmaz. Avrupa'nın en iyi sekiz takımı arasına taşır. Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde sadece sahada değil, kasada da kazanmaya devam ediyor. Şimdi gelin bu aşamaya kadar elde ettiği toplam gelirle birlikte bakalım. Galatasaray turnuvaya katıldığı anda U E F A'dan on sekiz nokta altı milyon euroluk katılım bedelini kasasına koydu. Buna ek olarak oynadığı dört maçta aldığı üç galibiyet kulübe ekstra altı nokta üç milyon euro daha kazandırdı. Yani şu ana kadar toplamda yaklaşık yirmi beş milyon euroluk bir gelir elde etmiş durumda. Ve bu sadece başlangıç. Kalan maçlarda Galatasaray iki galibiyet ve iki beraberlik alırsa her galibiyet için iki nokta bir milyon euro, her beraberlik için yedi yüz bin euro kazanacak. Yani bu senaryoda kasaya beş nokta altı milyon euro daha girecek. Toplam gelir ise yaklaşık otuz nokta beş milyon euroya ulaşacak. Bu da Galatasaray'ın puan tablosuna büyük ihtimalle ilk sekize kalması anlamına geliyor. İlk sekize kalmanın getirisi ise UEFA tarafından ödenen ekstra iki milyon euro bonus. Yani toplamda Galatasaray bu tabloyla otuz iki nokta beş milyon euroya yaklaşan bir gelir elde etmiş olacak.
Ancak daha temkinli bir senaryoya bakalım. Kalan fikstürden yalnızca bir galibiyet ve bir beraberlik çıkarsa elde edilen gelir yaklaşık iki nokta sekiz milyon civarında olacak. Toplam kazanç da yaklaşık yirmi yedi nokta beş milyon euro seviyesine gelir. Bu senaryoda Galatasaray'ın sıralaması büyük olasılıkla dokuz ile on altı arasında olur. Yani yine Avrupa'nın en elit on altı takımı arasında yer almak anlamına gelir. Ve bu saydığımız gelirlere yayın, bilet ve mağazacılık gelirleri dahil değil. Her iki durumda da tablo açık. Galatasaray sadece sahada değil, ekonomik olarak da Avrupa'nın en güçlü kulüpleriyle aynı ligde oynamaya başladı. Bu performans sürdüğü takdirde hem ülke puanı hem de kulüp bütçesi açısından tarihi bir sezon bizi bekliyor. Ve final. Galatasaray Avrupa'da tarih yazmaya devam ediyor. Sahada inanç, tribünde tutku. Her geçen maç büyüyen bir hikaye. Bu noktadan sonra her gol, her puan, her an bir vizyonun yansıması. Ve o vizyonu ayakta tutan en büyük güç, her zamanki gibi taraftar. Cehennem yeniden yanıyor. Ama bu kez Avrupa'nın her köşesinde. Galatasaray'a kalan maçlarında başarılar diliyoruz. O benzersiz desteğin her maç son düdüğe kadar süreceğini biliyoruz. Çünkü bu hikaye sadece bir takımın değil, inananların birlikte yazdığı bir başarı hikayesi.